Merhaba değerli izleyenler, Kare Kare Başarı programında sektörler arası yolculuğun bugünkü durağı Sürmeli Meyhanesi. Yanımızda işletme sahibi Tuğba Hanım var. Tuğba Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
on üç sıfır beş bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Eskişehirliyim. İşletme mezunu, üniversite mezunuyum. Yaklaşık on on iki senedir ticaretle uğraşıyorum. Kendi küçük işletmelerim var tekel bayi üzerine. Toptanım var. Ayrıca işte son olarak da yaklaşık bir üç dört aydır da buranın işletmeciliğini aldım. Burasını ilerletmeye çalışıyoruz.
Kuruluş sürecinizden kısaca bahseder misiniz?
Normalde alkol sektörüne yabancı değilim. Yabancı olmadığım için de toptancılarım sağ olsun, Tekelde abla ilerleyebileceğin en üst seviyeye geldin. Bundan sonrası sana bir meyhane patlar diye böyle bir şeyle başladık yola. Çok şükür dört beşinci ayımdayım. Çok da iyi gidiyor. Çok da güzel yorumlar alıyorum. Şu an için memnunum. İnşallah böyle devam eder.
Peki, bu yolculuk nasıl başladı? Sizi bu sektöre iten neydi?
Yani şöyle, ben zaten kendim yapı olarak çalışmayı çok seven bir insanım. İnsanlarla iletişimim çok iyidir. Toplumun içindeyim. Zaten esnaflık da babadan gelen bir meslek bana.
Mekanı ilk açtığınız dönem nasıl bir vizyonla yola çıktınız?
Ya benim için mekanımız zaten içerisini görmüşsünüzdür. Küçük bir mekan. Hani sıcak, samimi olsun, işte ikili ilişkilerimiz iyi olsun. Hani bunun yanında tabii ki benimle birlikte yola başlayan arkadaşlarım için de artı bir kazanç olsun. Böyle devam ediyoruz. Şimdilik de çok güzel gidiyor. Memnunuz yani.
Tuğba Hanım, bu meslekte başarıya giden yolda karşılaştığınız en büyük zorluk neydi?
Yani şimdi gece sektörü diğer sektörlere göre çok daha zor bir sektörmüş açıkçası. Bunu e, bu işe başlayınca öğrendim. Ama üstesinden gelebiliyor muyum? Gelebiliyorum. Bir bayan işletmeci olmamın da biraz burada herhalde artısı oldu. Hani ikili ilişkiler tabii ki çok iyi olması gerekiyor bu sektörde. Evet. Hizmet satıyorsunuz. Bunun yanında hizmet satarken de insanları memnun etmek zorundasınız. İkisi de birleşince bence güzel bir şey çıkarttık ortaya.
Müşterileriniz sizi neden tercih etmeli?
Öncelikle zaten bir bayan işletmecinin farkını yaşayabiliyorum burada. Çünkü Eskişehir'de genelde hep işletme sahipleri erkek. O bana bayağı, bayan müşteriler açısından hem destek hem de artı getiren bir şey oldu açıkçası. Onun dışında dediğim gibi çok titizim. Kendim de çok sevecenimdir, cana yakınımdır. Hani elimden geldiğince herkesi memnun etmeye çalışıyorum.
Birebir kendim ilgileniyorum. Bu çok önemli. Evet. Hani burada evet müdürüm var, işletme personellerim var. Ama birebir kendiniz hizmet verdiğiniz zaman gerçekten başarı yüzde elli ise yüzde yetmişe çıkabiliyor.
İşletme olarak kendinizi nerede görmek istiyorsunuz? Yeni projeleriniz var mı?
Yani şu an için burası yeni olduğu için açıkçası artı bir proje şu an çok yoğunum çünkü. Çok iyi koşturuyorum. Üç işletme artı burası dört işletme oldu benim için. Şu an için öyle bir düşüncem yok. Hani elimdeki mevcutları en iyi seviyeye getirebilmem benim için zaten artı bir başarı olarak gözüküyor.
Eskişehir halkına ve bizi izleyenlere iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Ben gelip bir kendilerini de görmesini isterim. Haftanın yedi günü canlı müziğimiz var. Sanatçılarımız gerçekten çok düzgün, çok kaliteli insanlar. Hani herkesin yolunun bu, buradan geçmesini gerçekten isterim.
Bir vurgun değmeyin yaşlarıma, benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma, benden selam söyleyin bütün aşklarıma.